Bana borcunuz var hünkarım.
Size nereden borcum varmış evladım?
Ben ticaretle uğraşırdım. İflas ettim. Her gece yatarken Allah'a dua ederim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Bana dedi ki Hamidimize söyle, her gece getirdiği salatı selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim.
Ne dedi, ne dedi?
Hamidimiz.
Al evladım. Ne dedi bir daha söyler misiniz?
Hamidimiz.
Al evladım.
Hünkarım, neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı.
Sen ne dersin paşa? Vallahi billahi tüm servetimi, saltanatımı istese verirdim. Dün gece çalışıyorduk paşa. Uykuya kalmışız. Salavatı unutmuşuz. Halt ettik paşa. Allah affetsin.